Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tablonun belli alanlar üzerinden sayfalara bölünmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Burada pivot tablo üzerinden bu işlemi yapacağız. Bakınız, önce veri alanımı e, burada veri alanımdan bir pivot tablo oluşturuyorum. Biliyorsunuz ekle pivot tablomuz var. Şimdi burada tablomuzu hangi alanından e, sayfalara böleceksek onu e, filtre alanına çekmemiz gerekiyor. Örneğin illeri çektim veya daha sonra satıcı da olabilir, marka da olabilir. Daha sonra da yine pivot tablonuzu oluşturacak, yani her bir tabloda neler yer alacaksa, örneğin e, ürün e, kodu, örneğin tarihi ve adetleri gibi e, istediğiniz her bir sayfada görünecek alanları belirliyorsunuz. Daha sonra da e, burada pivot tablo araçlarından burada belirttiğimiz gibi rapor filtre araçlarına gideceğiz. Bakınız, pivot tablo araçları içerisinde şuradaki seçeneklerden rapor filtre sayfalarını göster, show report e, pages gibi tıkladım ve burasını gösteriyor ve şu anda tablomuz görmüş olduğunuz gibi İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara iller üzerinden yeni sayfalara bölündü. Yani şuradaki şeyimiz görmüş olduğunuz gibi e, verimiz iller üzerinden sayfalara bölünmüş oldu. Sonraki videolarımızda da filtre fonksiyonuyla da aynı işlemi yapıyor olacağız.